Bir düşünsenize, ahirette Allah peygamberlere kimliğini kanıtlamak için bacaklarını açıp baldırını gösteriyor. Evet, yanlış duymadınız. Müslim ve Hanbel'de geçen hadis bu. Sak, yani bacak demek. Tüm sözlüklerde de böyle geçiyor. Hatta Kur'an'da da fiziksel bacaklardan bahsediliyor. Kalem, Kıyamet, Neml surelerinde. Özellikle Neml'de Belkıs'ın bacaklarından söz ediliyor. Yani demek ki Allah, bacakları olan bir varlık. Şimdi hemen hadisler uydurma diyeceksiniz. Peki ya ayetler? Gerçekten de ilginç değil mi? Bunu düşündüğünüzde ahirette neler olabileceğini hayal etmek zor değil. Belki de herkesin merak ettiği o büyük sır bu detaylarda gizli. Hadi aklınızı özgür bırakın ve çemberin dışına çıkın. İzlemiş olduğunuz bu kısa video bir özettir. Videonun tamamını izlemek ve daha fazlasını keşfetmek için profilimdeki YouTube kanalımı ziyaret edebilir ve bu kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz.